Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi kutu açılımı yapıyoruz. Ben şöyle göstereyim. 66'ya kadar bayağı bir kazdım. Şimdi hemen şuradan geri dönelim. Gelelim şuradan hemen. En baştan başlayalım. Önce bir koltuğumuzu bir kere alalım.
Time for trouble.
Koltuğumuzu aldık. Bu arada kutuları en son açacağım. 6 yaz diye sevinmeyin. Mavi paralardan çıkıyor. Şunları en sona falan bırakacağım. Sadece paraları alacağım. Yoksa çok uzayacak diye düşünüyorum. Kutularımızı açalım. Biraz hızlı açmaya çalışıyorum. Çünkü lazım. Şu roketim bunlarımızı alalım. Rozetlerimizi falan lazım olacak. Şöyle. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Heh, bir mega kutumuz daha var. Ancak 8 yazarsa belki bir şey çıkabilir. O da bayağı zor ya. 8 yazınca bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yani umarım bitirebiliriz. Güzel bir karakterle diye düşünüyorum. Ama inşallah çıkar güzel bir karakter. Şimdi dediğim gibi Otis'imizi en son alacağım. Bilerek almıyorum Otis'i. Çünkü Otis oran düşürüyor. Otis'in oran düşürmemesi için bu arada Otis'in rozetlerini alamıyoruz. Gene 7 yazdı. Bir şey çıkmayacak galiba. Biz galiba bu gidişle karakter çıkaramayacağız. Ama daha bayağı var 60'a kadar yani. O yüzden devam edeceğim. Şuradan paracıklarımızı da alalım. Bir şey çıkıyor. Ne geliyor? Yıldız gücü. Tamam, bu da güzel. Büyük kutudan çıkardık sonuçta. Oran düşüklüğü diyelim. Ya rastgele vereceğim ya. Yani buna kasmak zaten gerek yoktur. Rastgele verdim o yüzden. Sprey güzel oldu bu arada. Hemen ben kutumuzu alalım. Bir 8 yazmadı. 8 yazmayınca bir şey çıkmıyor. Abi çok boş geçecek gibi ya. Sanki bir şey çıkmayacak gibi. Bunları falan rastgele veriyorum birilerine ya. Duruyor bayağı bir. Para güzel, para güzel kattık bu arada buradan. Değil mi? Daha 8 bir karakter ya. Arkadaşlar zaten çıkmayan bir karakter kaldı. O da hangi karakter bilmiyorum derken birbirinin yeni aldık. Bu arada bir bakalım şuradan hesabımıza.
Arkadaşlar. Çıkmayan tek karakterimiz neymiş bizim? Otis'miş. Zaten onu da buradan alacağız, tamam. Arkadaşlar biz aslında burayı boşuna açıyormuşuz ya direkt. Ben şimdi onu fark ettim. Bir dakika, bu arada en sona gittik. Zaten bayağı en sona yakınlaşmışız ya. Zaten en sondaymışız. Şimdi açalım, 7 yazdı. Bir şey yok yani. Şöyle alalım. Oha, 3 yazdı be. 3 yazmak nedir be? Bak burada bayağı fazla veriyor. 228 veriyor. Ona göre vereceğim. Bunu bir 11 seviye yapmak adına böyle bir girişimde bulunmuş oldum. Burada şeyin nerede bu Otis'in bir tane emojisi? Heh. Otis'in hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hesabı fullledik zaten. Bütün karakterleri çıkardık şimdi en baştan. Şu Otis'i bir yükseltelim. Buradan bütün yükseltmeleri bilerek Otis'e vereceğim arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Yani hiç başka bir karaktere vermeyeceğim. Otis'i fulllemek istiyorum. Zaten Otis tahminim çok kısa sürede 9 seviye falan olur diye düşünüyorum. Çünkü burada bayağı bir şey var. 250'likler falan daha gelmedik bile onlara. Bu arada ben onu ayrıca kasarım. Merak etmeyin, rütbeyi o kadar düşük bırakmam. Bir rütbeyle devam edilmez çünkü. Zaten ben kendisini yani severim ama gıcık olduğum bir karakterdir yani. Kendim oynadığımda insanları gıcık etmesi zevkli ama kendine denk gelince tabii ki de bayağı kötü oluyor yani. Rozetlerimizi falan alalım hızlıca. Bayağı bir rozetimiz var ya kalan. Bayağı bir oldu bu arada. Bakalım neler olacak diye düşünüyorum. Tamam. Güzel bir şeylere bakalım. Nerede? Okey. Burada 65'e bayağı var dedik de gelemedik ya. Çok kısa sürede geldik. Tahminen olmaz da bir 6-7 seviyesi var bunun bir ya. Arkadaşlar en azından 37 gün boyunca full hesapla oynamış olacağız yani. Ben bu Otis'in kostümünü de ayrıca alırım zaten. Bayağı yüksek seviyeli görevlerim falan da var yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten 66'dayım. 70'te bitiyor zaten. Bunun kostümünü de ben çıkarım. Bayağı görevlerim falan var zaten. Bir de bu binlik minlik geldi derken. Evet arkadaşlar, burada videoyu kapatıyordum da aklıma şey geldi. Şuradan bir karakterlerimize bakalım bir. Yani hangi karakterlerimize neler çıkarmış onlara bakacağım. Yavaş yavaş ineceğim çünkü hangilerine ne çıkardığım şu anda hiç belli değil. Mesela gelelim buradan Crow'umuza. Crow'umuza yeni yıldız gücü olarak bunu çıkarmışız arkadaşlar. Şu. Burada bana kostüm var mıymış? Varmış. Bilmiyorum. Evet, devam edelim.
Başka neye ne çıkardık? Ben Bibi'ye bir şey çıkardım diye hatırlıyorum. Aynen, doğru hatırlıyormuşum. Bir bunu çıkarmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir Bibi'nin bir şey var. Bekleyin, şuraya alalım. Burada Bibi'nin gördüğünüz gibi bunu var. Tamam. Bibi'ye bunu çıkarmış. Başka ne çıkardık Bibi'mize? Başka hangi karakterimize çıkarttık? İki karaktere daha bir şey çıkardık ama.
Flying high as a kite and ready to fight.
Janet. Janet'in de bunu çıkarmışız. Saldırısı %30 daha hızlı olacaktır diyor. Neyse. Şimdi hesabın yıldız güçlerini bölmeyelim. Çıkalım şuradan. Bir de son olarak Otis'imiz var. Şu Otis'te gözlerinizin önünde yükseltelim şöyle. Bayağı hızlı bir yükseltmeyle. Bayağı bitmedi bu arada hala. Kaç bu? 8. Yani 8. Mutlandım ya. Cidden yani mutlu oldum bayağı bir. Neyse arkadaşlar. Ben bir şey daha bir şey çıkarmışımdır. Yok, çıkarmamışım. Tamam. Bir tane yükseltmemiz var bu arada.
Brawn and beauty.
Böyle arkadaşlar, şurada olduğumuz seviyeyi de göstereyim size. 66'ya kadar geldik. Önceki sezon full zaten. Aynen öyle. Tamam arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz.